7.7 büyüklüğündeki Pazarcık depreminde oluşmuş kuvvet etkileri. Bakın şimdi Maraş'tan itibaren Hatay'a doğru böyle koyu kırmızı olan, bordo olanlar çok güçlü bir etkiyi gösteriyor.
Bir kırmızı çizgi. Bordo kırmızı, evet.
Koyu kırmızıdan açığa doğru, yeşile doğru ve sarıya doğru gidenler daha az bir kuvveti gösteriyor.
Ki genelde batıya doğru gidiyor onlar.
Evet, bu 7.6. Bir öncekini açabilir misiniz? Bir öncekisini geçebilir misiniz? 7.7 olan. Maraş Pazarcık depremi. Hayır, bir önceki. Evet. Şimdi bunda bakın kuvvetler mor olan kısımlar çok fazla. Hatay'ın olduğu yerler çok etkilenmiş. Osmaniye'nin olduğu yer etkilenmiş. Maraş'ın olduğu yer etkilenmiş. Antep etkilenmiş. Adıyaman az etkilenmiş. Malatya daha az etkilenmiş. Şimdi Malatya, bakın orada yazıyor 100 civarında değerler var.
Turuncu sarı.
111, 112 gibi bir şey. 130 gibi.
Malatya'da 131, 163 var hocam.
Evet. Şimdi bakın 131, 163'e bizim eski yapılarımız bu kadarlık kuvvete dayanıyor. 130'a dayanıyor. 110'a dayanıyor.
Ha, hocam bir şey söyleyeceğim. Elazığ'da da 424 yazıyor.
O Sivrice.
Sivrice.
Evet.
Yani hocam.
Sivrice'de deprem büyük etki göstermiş ama binalar yüksek olduğu için yıkılan bir şey olmamış. Çünkü Elazığ depreminde elden geçti oralar.
Anladım.
420'ye dayanmış Sivrice'deki. Bakın Sivrice'de 424 olmuş. 400 civarında bir kuvvet gelmiş. İvme daha doğrusu, gal dediğimiz ivme kütleyle çarpılıyor. Kuvvet, deprem kuvveti ortaya çıkıyor. Sivrice'de bu depreme dayanmış. Yani 424 olmasına dayanmış.
Hocam ben bir şey söyleyeceğim size. Yani bu harita biraz şey değil mi hocam? Şimdi tamam Sivrice'ye 424 kuvvet gelmiş ama Malatya'ya 131 kuvvet gitmiş.
Evet. Eski binalar yıkılmış Malatya'da o yüzden. Eski binalar yüzler altın, 100 civarında dayanır. 100'ün üstüne çıkınca eski binaların tamamı hasar görür. Yeni binalar hasar görmez. 100'ün üstünde hasar görmez. 400'e kadar hasar görmez yeni binalarda. Çatlaklar oluşur, küçük hasarlar oluşur, onarılabilir hasarlar oluşur. Beton kalitesi yüksektir, sürekliliği fazladır. Bina yıkılmaz.
Hocam bu haritaya göre yine çok özür diliyorum. Kahramanmaraş merkezli bölgede 483 civarında rakamlar var ama aşağı doğru Hatay'a doğru indikçe 1296'ya o niye öyle hocam?
Evet.
Merkez üstünde daha düşük.
Merkez üstünde öyle ama ana fay hattı Hatay üstünden geçiyor. Zaten çok büyük bir kütle hareketi oluşuyor. Yani dağlar veya kilometreler mesafeler hareket ediyor. Dolayısıyla Hatay'da Bütün bir Hatay'ın yok olma sebebi budur. Çok büyük bir kuvvet gelmiş Hatay'a. Hatay'daki yeni binalarda, eski binalarında göçme ihtimali çok yüksek. Şimdi bir sonrakinde 7.6 olan Elbistan depreminde ben çok göremiyorum ama Malatya'da ortaya çıkan 400, evet, ikinci depremin etkisi Malatya'ya daha çok yeni binalara vurmuş.
Bakalım o ne diyor? 467.
Zaten eski binaların hepsini yıkmış.
Ha.
Eski binalar, evet.
Şimdi bu da ikinci depremin gücünü, kuvvetini gösteren harita. Tamam hocam.
İkinci depremde de yeni binaların hasar gördüğünü anlıyoruz. Burada da 400'ler civarında, 400'ü geçince yeni binalar da hasar görür, ayakta kalır.
Evet. Bizim Sivrice bölgesine o zaman 55-70 civarında bir kuvvet gelmiş hocam.
Evet.
Ben bunu telefondan takip ediyorum.
Şimdi çok konuştuğumuz fay hatları ile ilgili bir güncel fay hatlarını indirdim ben. Biz deprem mühendisliğinde şunu anlatırız hep. Fay hatlarından 100 kilometre mesafede ortaya çıkacak kuvvet büyüklüğü onda 1'e düşer. Diyelim ki fay hattında 150, 1500 büyüklüğünde gördük biraz önce, hatırladınız mı?
Evet hocam, Hatay bölgesinde.
Evet, Hatay özelinde 1500 olan deprem kuvveti 150'ye düşebiliyor. 150 gallik bir ivme değerine düşebiliyor. 150'ye zaten Elazığ rahatlıkla atlatabilecek noktada şu anda testleri yapıldı yani. Çünkü Elazığ depreminde de Elazığ'da ortaya çıkan 125 gallik bir değerdi. Ve bu son depremlerde de Elazığ'da ortaya çıkan 230 civarında, Elazığ merkezde ortaya çıkan ivme büyüklükleri 230 gal civarındaydı.
Merkez için söylüyorsun.
Dolayısıyla Elazığ bunları atlattı. O yüzden benim kendi şahsi fikrim, Bingöl'de de 7 büyüklüğünde bir deprem olsa ve depremin büyüklüğünde de 1500 gallik bir ivme değeri olsa Elazığ'daki etkisi 70-80 civarında.
Gerçekten mi hocam?
Çünkü mesafe çok fazla.
Şimdi bu o zaman burada biz yani 400'leri atlatmışız, 400 ivme değerini Sivrice'de bir şey olmamış.
Sivrice'de atlatmışız. Elazığ'da 200. Evet.
200'leri atlatmışız Elazığ'da, çok şükür öyle çok büyük bir, yani mesela Maraş depreminde hiçbir binamız yıkılmadı.
Evet.
Sonradan o şey yıkıldı. Orada zaten orta ağır hasarlı karmaşası varmış İstasyon Caddesi.
Evet.
Yani o zaman çok korkulacak bir durumda değiliz diyebilir miyiz?
Ben kesinlikle inanmıyorum. Benim kendi şahsi fikrim.
Ya Bingöl'de 7 büyüklüğünde bir deprem olursa Elazığ'da bir bina yıkılmaz.
Yani hasar görür, yıkılmaz.
Can kaybı olmaz diyelim mesela.
Can kaybı olmaz.
Yani inşaatçılar açısından o.
Önemli olan can kaybı. Çünkü binaların hepsini yapabiliriz, onarabiliriz. Yıkılmış olan binanın yerine yenisini yapabiliriz ama insanlarımızı geri getiremeyiz.
Hocam bu da çok önemli bir açıklama. Hakikaten bugün hocam böyle yine manşetlik şeyler söylüyorsunuz. Bu insanları rahat, ya psikolojik olarak bir kere rahatlatır hocam.
Benim şahsi fikrim yani.
Ya tamam deprem olacak bekleniyor ama insan ölecek miyiz?
Elazığ'a gelsinler.
<laughs> Hocam artık biz bölgedeki en dirençli kent diyebilir miyiz kendimize?
<laughs>
En sağlam kent.
Çok çok övünmeyi sevmem ama testleri geçmiş, öyle diyelim. Bakın Elazığ'ın merkezinden Tunceli'nin olduğu yere, yani o fay hatlarına baktığımız zaman mesafe olarak çok fazla bir mesafe var. Malatya'nın içerisinden geçen fay hatları var, ana fay hatları var. O yüzden Malatya daha çok etkileniyor. Özellikle Yeşilyurt bölgesi dolgu olduğu için daha deprem kuvvetinin fazla yaşandığı yerler. Yani bizdeki Sürsürü gibi, Sürsürü'de biz genelde Elazığ'da 4 katlı Elazığ Belediyesi tercih etmiş. Çok isabetli bir karar almışlar 4 katlı 5 katlı binalara. Onlara daha fazla yük gelmiyor. Bir de şimdiki inşaat teknolojisi Elazığ'da mühendislik fakültesinin olmasının faydası çok. Yani buradaki arkadaşlarımız biraz daha emniyeti artırıyorlar. Dolayısıyla Sürsürü'de yapılmış binalara gelecek kuvvet fazla da olsa kolay kolay hasar görmüyor.
Yani Elazığ'da, Bingöl'de o beklenilen deprem, büyük deprem olsa bile Elazığ'da binaların buna direnç gösterebileceğini, çok büyük öyle yıkıntıların vesaire olmayacağını ifade ediyorsunuz. İvme olarak kaça kadar? 230'a kadar. İvme mi deniliyor hocam buna, şey mi?
230'u test ettik. İvme.
İvme.
Evet evet.
Tamam, ivme, o 230 ivmeye kadar dayanır diyorsunuz.
Yani 230 gallik ivme, gal değer birimi öyle yani.
Gallik ivme. Evet.